Bugün yepyeni bir tiyatroyu tanıtacağım size. Yeni bir oluşum. Karyatid Tiyatro. Biz şu anda Karyatid sahnedeyiz. Oyunumuzun adı Reyhan'ın Tülleri. Reyhan, Melis Yılmaz yanımda.
<laughs> Evet. Evet, doğru.
Ee, ve yazarımız, yönetmenimiz aynı zamanda uyarlayan ve yönetmenimiz Aysel Karaca da yanımızda.
Evet.
Ee, ve de bu mekanın sahibi, bize kazandıran sevgili Murat Yılmaz da yanımızda. O da çok yönlü bir sanatçı. Onun hakkında da konuşacağız. Yeni bir şeylere ulaştırmak beni çok mutlu ediyor. Gerçekten yeni bir kazanç, yeni bir sahne. Ee, sizden başlayalım sevgili yazarımız, yönetmenimiz Aysel Karaca, Reyhan'ın Tülleri.
Evet. Hı hı. Evet, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diyelim önce sahnemize Nedret Hanım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee, Reyhan'ın Tülleri sevgili yazar arkadaşım Seyhan Aslan Hannotte'nin e, Geçti Bitti Meyhanesi isimli öykü kitabından, geçen sene yayınlanan öykü kitabından bir öykü. Daha sonra biz o öyküyü çok sevince atölyede, yazarlık atölyemizde oyunlaştırmaya karar verdik. Geçen yaz oyunlaştırdık. Sevgili Melis Yılmaz da e, oynama, oynamak istedi. Melis'le birlikte e, çalıştık, sahneye koyduk. E, yönetmenliğini de yaptık beraber. E, çok hoş bir şey çıktı ortaya.
Ne güzel.
Umarım izleyiciler de beğenirler.
Oh, inşallah izleyicileri bol olur.
E, özel, özel bir şey oldu tabii. Yani çok sıra dışı ve farklı bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, siz de izleyince bakalım bu akşam ne hissedeceksiniz bilmiyorum.
Emek var, mutlaka beğeneceğim.
Evet, evet.
Olur mu öyle şey? Sevgili Melis, e, hayat verdin bu oyuna. Neler hissettin? Bir de ne anlatıyor bu oyun? Şöyle sürprizini bozmadan birazcık paylaşır mısın bizle?
Hemen söyleyeyim. Ee,
Onlar bu arada baba kız.
evet.
<laughs> Mutluluk verici.
<laughs> Reyhan böyle yedi dokuz yaş aralığında annesi tarafından terk edilmiş bir kız çocuğu. Aslında ilk travması bu terk edilme.
Hmm.
Ee, Üzerine bir sürü başka travma yaşıyor hayat boyunca ve biz onun aslında e, hayatla hesaplaştığı anları görüyoruz oyun boyunca.
Hı hı. Tabii.
Ee, Reyhan bana çok güç veren bir karakter oldu. Çok mücadeleci bir kere her şeyden önce.
Hmm.
Ee, ve o, onun o inadını ben kendimde de karşılık buluyorum. Ben beş yıldır sahneye çıkmayan bir oyuncuyum aslında. Ee, ve bu oyun gerçekten böyle o aradığım kandı benim.
Evet.
Ee, o, onu giymek, onunla nefes alıp vermek benim çok mutlu olduğum bir an, bir açı. O yüzden de oyunun çok özel müzikleri var. Ata Sağıroğlu besteledi e, bütün müziklerimizi.
Hmm.
E, o da T R T'nin sanatçılarından.
Cihan Uçar da var değil mi Şan Hoca'nın?
E, Cihan'la, evet, aynen Cihan'la biz e, finalde bir e, nennimiz vardı aslında, bir ağıtımız vardı.
Cihan Aşar.
Onu çalışmıştık.
Hmm.
Fakat sonra oyunun genel müzikleri daha modern kaldığı için o nenniden şimdilik e, bir süre onu bekletme kararı aldık.
Hmm. Bekletme kararı.
Şu an kullanmıyoruz oyunu ama tabii her an kullanılabilir. O Aysel Hocam'ın sesiyle e, oyuna hayat veren bir şeydi.
Öyle mi? Aa, güzelmiş. Kaldırmayın bence.
Evet. <laughs> Ya
<laughs>
Yani ninni çok güzel.
şey...
Yani e, Güneydoğu'dan e, bize e, gelen çok güzel bir hediye. Tabii e, kadim bir şey, e, türkü. E, Fakat e, o dediği gibi Melis'in e, diğer müzikler çok modern.
Hmm, içinde farklı oldu diyorsun.
Ata sağ olsun e, çok özel müzikler yaptı.
Ata Sağır,
Sağıroğlu.
Sağıroğlu.
Sağıroğlu, evet.
Evet.
E, o yüzden <laughs> evet, sevgili Ata'ya e, ve Burak Uyanık tabii.
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Sevgili Cihan Aşar Uçar ve e, Atay'a.
E, diğer şeyleri, müziklerimizi de o yaptı.
Burak Uyanık.
Seslendirmelerimizle özellikle.
Seslendirmeleri o yaptı.
Oo, güzel bir
Hı hı.
Evet, onun da çok desteği var.
kadro olmuş.
Evet.
Baba suskun duruyor şimdi.
<chuckles>
<laughs> Tiyatro sahibi baba.
Yok, benim çok fazla şeyim yok. Dekor dışında her şey, her şey.
O, olur mu? <chuckles> Ambiyansımız, ışıklarımız.
Ambiyansınız, ışıklarınız, her şeyiniz Murat Bey tarafından.
Evet. Aynen.
Arkadaşlar inanılmaz çalışmaları var. Burası bir sanat merkezi. Neresi biliyor musunuz? Göztepe'de, Marmaray'dan indiğiniz durağa çok yakın. Eski Göztepe Oda Tiyatrosu esasında yeni bir oluşum.
Şey değil mi? Eski Göztepe S S K Hastanesi'ne çok yakın.
Çok yakın.
Öyle tarif
Evet.
Bunun da yerini söyleyeyim.
edelim. <laughs>
Ve şunu da unutmadan söyleyeyim. Ayın yirmi dokuzunda yine buradalar, bilginiz olsun.
Evet.
Kaçırmayın.
Mayıs takvimimiz de aslında belirlendi.
Güzel bir oyun.
Dün biletlerini açtık.
Öyle mi? Hı hı.
yedi Mayıs'ta, on Mayıs'ta ve yirmi ve yirmi dört Mayıs'ta gene buradayız, sahnedeyiz.
Evet. Ee, söz sizde sevgili Murat Yılmaz.
Benim
Birazcık atölyenizden kısacık özet alalım size.
ya ben res, ben ressam ve heykeltıraşım aslında.
Oyun başlamadan önce böyle bir telaştayız. Hı hı.
Yıllarca öğretmenlikle e, bu alanda çok şey çalışmaya gayret ettim. E, Halk Eğitim Merkezi'nde on yıla yakın bir süre öğretmenlik yaptım bu sanatla ilgili ama benim çalışmalarım daha çok resim üzerine ve ahşap yakma resim tekniği dediğimiz o teknikler üzerine.
Hı hı.
Tabii oyma çalışmaları, kıl testere çalışmaları.
Hani böyle tahtanın üzerini yakarak desen olur ya.
Şu arkada gördüğünüz ağaç, e, sahnede işte o ahşap ağaç e,
Zor bir sanat. Hı hı.
Evet.
dekor olarak Murat Bey tarafından yapıldı.
Aa, muhteşem.
Yine o dere, nehir olarak, göl olarak kullandığımız teknede, e, yani dek-, evet evet Murat
Altındaki tekne gözükmüyor ama evet.
Evet.
Hocam bütün dekoru e, gerçekten çok özenle yaptı, sağ olun.
Aa, emeğinize yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Bugün e, Murat Hoca'yı siz detaylı e, atölyesini dolaştırarak vereceğim arkadaşlar. Sözüm olsun diye. Evet, alkışlarınız bol olsun.
Çok çok teşekkür ederim.
Melis, e, konsantren bozuluyor. Şimdi biz sohbet ediyoruz böyle böyle, senin kafan oyundasın aslında.
<chuckles>
Ben burayı terk etmek istiyorum. Hemen <laughs> dışarıya çıkacağız.
<laughs>
E, alkışlarım bol olsun.
Çok teşekkür ederim.
Seni tanımak çok güzeldi baba kız.
Sizi ağırlamak da şahane.
Harikasınız. Sevgili Aysel Hanım, siz de aynı şekilde. Böyle böyle yeni arkadaşlarla, sanatla sizleri buluşturmak benim de çok hoşuma gidiyor.
Teşekkürler. Biz de sizi tanımaktan çok mutlu olduk. Sağ olun. Evet, planda yeni oyunlar var.
Yolunuz açık olsun.
Ee, önümüzdeki sezon için şimdiden e, programları
Heh, paylaşacağız. Paylaşacağız.
Evet.
yaptık, yazmaya
<chuckles>
Harikasınız.
başladık. Evet, yeni oyunlar var.
Mahmut.
Bu daha başlangıç.
Evet.
O yüzden bekliyoruz sizi.
<laughs> Yolunuz açık olsun.
Yine gelirsiniz. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Alkışlarınız bol olsun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sizler
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
sağ olun.
Sağ olun. Ayak dereye girmeyi pek severmiş. Sudaki yansımasına bakmayı bildi. Günlerden bir gün Reyhan'ın anası kaybolmuş. Belki de evden kaçmış, kim bilir. O gün bugün anasını arar dururmuş.
Nefes al, nefes al. Nefes al. Nefes al, nefes al, nefes al, nefes al, nefes al, nefes al. Ana. Yine gelmedi. O gün ekmek almaya gitmiş.
Yolu bulamamış. Alıyorum o tüllerin ucuna. Sallanmaya başlıyorum. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Anamın ellerini topluyorum dantellerin aralarında.
Gör ki arkasındaki ağacın görüntüsü bütünüyle suyun içindeymiş. Yaprakları da su dalgalandıkça sallanır dururmuş.